Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle go- golem yapımı, VİTHER yapımı ve kardan adam yapımını göstereceğim. İyi seyirler. Bir de Nether'da golemle VİTHER öldüreceğim. Kardan adamı burada öldürmem lazım. Çünkü kardan adam kardan adam Nether'da eriyor. Nether sıcak olduğu için. Hemen hemen en küçüğüyle kardan adamla başlayalım yani. İlk önce hemen bir üç farklı şekilde yapabilirsiniz kardan adam. Birincisi yere yatay bir şekilde yaparak. Yok ya, olamadı. Heh, bakın oldu. İkincisi, bir de arkadaşlar bunun Minecraft olmadığını söylüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu bir dokudur. İkincisi, ilk önce bal kabağını koyup üstüne iki tane kar koymaktır. Ama bal kabağını kırıp yeniden koymanız gerekir. Gece oldu, hemen şunu bir kapatayım. Aa, internet çok bir şey. Boş ver. Yeniden koymanız gerekir. Olmuyor. Tamam. Bakın ikinci. Üçüncüsü ise çoğu kişi biliyordur belki. Böyle koyacaksın ve olacak. Ne bakmıştın kardeş? Sorunun vardı. Dur. Senin kafanın içine girebiliyor muyum ya? Bazen kafanın içine girebiliyorsun senin. Aa, gireceğim. Gireceğim. Oğlum giremiyorum kardeş. Şimdi golem yapımı. Golem yapımı. Golemi de iki şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ilk önce onlar yapımı için yine bal kabağı ve demir bloğuna ihtiyacım var. Adı üstünde Iron Golem. Buna normal golem diyorum ben. Bir yok, yanlış oldu. Bir Böyle ters koyup yine böyle yapıp bal kabağını kırıp tekrar koymalısınız arkadaşlar. Ve bakın golemimiz burada. Aha, aha yamuk golem. Ve sıradaki bazı kişilerin bildiği normal yapım. İki tane koyuyoruz. Sonra iki tane yanına koyuyoruz. En ortaya da bal kabağını koyacağız. Koyabilirsin tabii ki de. Of ya.
Evet tamam. Bir tane de böyle bal kabağını buraya koyarsak. Ah, bakın Iron Golem böyle yamuk yamuk duruyor bazen. Oğlum Iron Golem'i kim öldürmeye çalışıyor lan? Bir vuruşu. Bir de Iron Golemlerin yüz canı vardır. Şimdi size VİTHER yapımını öğreteceğim. Elimizde malze- elimde malzemeler var. VİTHER biraz öküz gibidir. VİTHER öldürünce bir de farklı bir şey çıkıyor. Bazılarınız biliyordur belki. Oğlum bal kabağı koyacaktım az kalsın. VİTHER kafasında dümdüz üçlü koyuyorsunuz. Niye olmadı bilmiyorum. Niye olmadı bilmiyorum. Bunu yanlış mı koydum? Üstte iki tane. Aa, doğru ya. Yanında bir şey var mı? Oha. Yanında bir şey var. Olmuyor ya, kahretsin. Oğlum niye olmuyorsunuz siz? Şekil misiniz lan siz? Ha bakın oluyor. Etrafında bir şey olmasa. Daha dövemezsin golem, nesini dövüyorsun? Ama bu öküz gibidir arkadaşlar yani. Bunu Iron Golem bile dövüşemez. Bir bomba atar adam ölür. Bakın Iron Golem öldü. Wither'larda iki yüz canlıdır. Demiş miydim önceden hatırlamıyorum. Bak bunlar golemlere saldırmayı hiç severler. Bakın az canı kaldı. Bunu ikisini dövüştürmek acı. Güzel bir duygu da kesin Iron Golem yeniliyor bakın. Zehirlendi şimdi ölüyorum. Oha Wither'ı ben burada dövmeyeceğim. Nerede döveceğim ve biraz da gezeceğim. İsterseniz Iron Golem'i burada öldüreyim ama Nether'da daha havalı. Seviyorum yani Nether'ı. Oğlum nerede lan? Oğlum ben neredeyim? Dur. Dünya oluşsun iyice be. Ha tamam. Hemen şuradan kar hemen golemimizi yapalım. Evet, golemlerin yanında hiçbir şey olmayacak. Golem VİTHER gibi yapımlarda hiçbir şey olmayacak. Yoksa çalışmayabilir. Benimki de demin çalışmadı, niye çalışmadı bilmiyordum. Ondan sonra yanındaki şeylerden anladım. Böyle yanında bir şey koyarsanız olmuyor arkadaşlar. Ben kaç kere denedim. Hemen golem. yüz canlık golemi ben hemen öldürürüm. Bakın gel hadi gel. Haydi gel gel. Ah ah gidiyor. Oha öldü. Aha hala ölmüşsün. Yüz canlı. Yüz canlı al al al. Yüz canlı. Oha lan. Uçsana. Uçayım. Hemen de bunu öldüreyim.
Ne bakıyorsun lan şekil? Bu yamuk şekillere giriyor. Bende hep iki tane çıkıyor arkadaşlar. İki de mi? Normalde daha fazla çıkar. Şimdi bir tane mağara Wither iskeletini aslında Wither'ı burada yapabilirim. Wither'ı öldürmek biraz zordur arkadaşlar. Ama öldürünce de çok güzel. Daha şimdi söylemeyeyim ne olduğunu. Etrafında bir şey yok değil mi? Yok. O zaman yapılır. Hı. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Şekillerimi giyiyorum ya. Ve üçüncüyü yapıyoruz. Ve bakın oluşuyor. Oluşurken onu beklemeye almamız gerekiyor ama ilk önce yayla onu öldürebiliriz. Bakın. Vurdu mu? Zombi Pigman gitti arkadaşlar. Bak kendisine delik açtı, gidemiyor. Bunu artık kılıçla da öldürebilirim. Kılıç. Oha. Yan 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 yan. Öl. Oha lan. Ya tam neredesin lan Wither? Wither neredesin? Wither nerede ya? Çok akıllı da nerede lan bu Wither? Nereye gitti gerçekten arkadaşlar bilmiyorum. Oğlum neredesin lan Wither? Oğlum Wither nerede lan? Ha doğru. Oha. Yanıyorum lan. Ya, yanıyorum. Yanıyorum. Oha lan nerede lan bu Wither? Aha buldum seni. Korkuttun bir de beni ya. Sen ne şekillere giriyorsun? Ne şekillere giriyor? Ah yan. Yanıyor. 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 Oh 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 oh. Canı da azalıyor arkadaşlar. Üstteki mor onun canı demek. Aha. Aha onu ittirmek için. Sakın inşallah düşersin. Ölürsün lavda. iki yüz canlı olduğu için biraz daha öldürmek zor oluyor. Golemlerin öldürmesi biraz daha kolay. Diğer bölümde de Ender Dragon'ları öldüreceğim arkadaşlar. Bomba atarsam bile lav dolaşlar buralara. Aha, aha geliyor geri. O öküz kadar olmasa da çok güçlü. Wither. Oha. Ee, bu kalkan gibi bir şey. Normalde böyle şimşekler olurdu. Ama burası açıklık bir alan olmadığı için şimşekler gelmiyor ama Wither'lar geliyor. Kendisini korumak için Wither iskeletlerini çağırıyorlar. Çağırıyor işte. Cümle kuramadık kahretsin. Vur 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 vur. Öl öl öl. Ölünce çok güzel bir şey oluyor. Zaten ölmeye de yakın artık.
Ölmeye yakın olduğunda böyle bir şey yapıyor. Böyle etrafında böyle bir şeyler oluyor. Öldüremiyorum ki. Lavın içine girdi. Çıkar demiş. Çıkar diye düşündüm. Ama of ya, yanıyorum. Lan neredesin sen? VİTHER. VİTHER öldü mü? VİTHER nerede? VİTHER. VİTHER. VİTHER neredesin? Aha işte geldi bu. Artık bu lavda yanmaz. Bizi de lava sokmaya çalışıyor arkadaşlar. Lan neresi kaldı? Ben yaratıcılıktayım. Ah. Bakın patlıyor. Onu öldürdüğünüzde büyük bir bomba olarak patlıyor. Ama burası açıklık olsaydı şimdi. Oho, çok kötü olurdu. Artık ben nereden girdiğimi hatırlamıyorum. Hemen yukarıdan bir delik açayım. Balkabayla yapmak daha kolay. Ay kalem bile buna, buna kafa tutamıyor. Hiç ona ona hep vursa, hep canı, her vurduğunda bir canı gitse, onun da bir Wither'ın da bir canı gitse, şimdi o öldüğünde hala onun yüz canı kalabilir. Bunu ancak Ender Dragon kafa tutabilir. Yani bu dediğim Wither'ı, çünkü Ender Dragon canı da çok yüksektir. Ender Dragon'un canı tam üç yüz canlıdır. Ölmesi biraz zordur. Diğer bölümde ölmesini izleyeceğim. Aslında biraz gezmek istiyordum buralarda ama videoda çok uzun sürdü. O zaman ben en iyisi kapatayım. En iyisi bitireyim yani. VİTHER yapmak biraz da zor. Bir de Iron Golem o kadar geride kaldı ki VİTHER daha doğmadan önce Wither'a vuruyor. Daha doğmadan önce vurursa öyle bili uğramıyor. Yani zarar gelmiyor. Ben okla da deniyorum. Hep ona. Böyle hep ok atıyorum. Piu, lavın içinden geçti. Daha da ilerliyor yani. Bak buradan atsın. Bu lavın içinden geçer, gider. Buraya da saplanabilir. Ama lavda galiba yanıyor. Yok, yanmıyormuş. İçinden geçiyor biliyormuş. Böyle hep vurabilir. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Aa, bu zombi domuz adamı dokuda ne olmuş lan? Çok garipsin sen. Ah, tipsiz olmuş. Her neyse arkadaşlar, videoma like atmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Bay bay.